Egzozu çıkartıyoruz. Birkaç kimyasalla önce yıkayacağız. Daha sonra yıkadık daha doğrusu. Daha sonra boyamız var. Boya. Bunlarla temizledim. Egzozun parçaları da bunlar.
Eğer pas tutan yer görürseniz ince bir demir zımparasıyla sadece zımparalayınız. Çok fazla yağmur yağdığı için ve dolu yağdığı için boyarken video çekemedim. Karanlık olduğu için kusura bakmayın. Tek yaptığım şey poşete geçirdikten sonra önce ön tarafı, sonra poşeti hafif elimle itip arka tarafını boyamak, sonra boru tarafını, alt tarafını boyamak. Daha sonra bir yarım saat bekleyip tekrardan ön arka tarafı, sonra da boru önü arka tarafını boyamaktı. Boyamadan hallettim. Herhangi bir conta veya bir şey çıkarmadım. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz.